Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle tavuk dolma yapıp tavuklu pilav yapacağım. Böyle annemin, anneannemin yaptığı tarifle yapacağım arkadaşlar. Bunun için bir adet tavuk. Önce şöyle ateşimizi yaktık arkadaşlar. Ee, ütülmemiş tavuğumuz, yani böyle e, ısıl işlem görmemiş. Bu şekilde tüylerini yakıyoruz tavuğumuzun. Her tarafını ateşe vererek tüylerini yok ediyoruz. Tüy diplerini temizledim ben. Şöyle iri iri kılçık gibi olan yerlerini temizledim. İnce tüy gibi olanlar kaldı. Onlar da bu şekilde ateşte yakarak öncelikle ütüyoruz tavuğumuzu, her tarafını. Tavuğumuzun iç malzemelerini hazırlayalım. Böyle bir su bardağı yıkanmış pirincim var. Bir tatlı kaşığı tuz ve biraz karabiberim var. Bir tane orta boy doğranmış soğanım var. Zeytinyağımızdan da biraz ilave ediyoruz. Göz kararı ekleyebilirsiniz zeytinyağını. Eğer tereyağı seviyorsanız tereyağı da ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle bir miktar ekledikten sonra malzemelerimizi karıştırıyoruz. Bu arada tavuğumuzu da bol tuzla ovaladım ben ve daha sonra suyla yıkadım güzelce. Tuzla ovalamamızın sebebi arkadaşlar, tavuğun böyle çiğsi kokusunun gitmesi için güzelce ovalıyoruz. Tavuğumuzu dolduralım. Tavuğumuz bayağı da yağlıymış arkadaşlar. Bakın burada yağı da var. Şöyle kenarında. Şöyle iç harcını yaklaştırıyorum ve içerisine dolduracağım. Tavuğun böyle büyüklüğüne göre iç harcı hazırlanabilir arkadaşlar. Ben de şöyle göz kararı hazırladım. Çok fazla doldurursak da pirinçler böyle sert taş gibi kalıyor içerisinde. Güzel yumuşamıyor. Şöyle fazla gelirse hepsini doldurmayacağım ben. Şöyle elimle kontrol ediyorum. Biraz da pişme payı bırakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yağını da üstüne kapattım. Şuralarını dikeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz iç harcı arttı. Arada böyle artabilir. Şöyle iğneme beyaz ipimi taktım arkadaşlar. Şöyle uç kısımdan başlayarak dikmeye başlıyoruz tavuğumuzu. Deri kısmından da şöyle geçittiriyoruz. Biraz sertmiş tavukta. Şöyle tek tek geçireceğim ancak. Şöyle buradan geçirdim. Şöyle iç kısımdan karşıya geçireceğiz.
Bu kısmı bir daha düğüm atayım ben en iyisi. Buradan geri çıktı. Şöyle ben burayı diktim. İlk dikişi. Diğerlerini de şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde sık sık dikişimizi yapıyoruz. Çünkü açılma yapmasın. İç harcımız dışına çıkmasın arkadaşlar. Bu şekilde komple kapatacağız açık olan kısmını. Şöyle şuraya kadar kapatıyoruz arkadaşlar. Bir de şu boyun kısmı var. Bu boyun kısmını da kapatacağız. Burayı da dikeceğiz arkadaşlar. Komple şöyle dikelim. Ben dikip geliyorum. Tavuğumuzun her tarafını diktim. Bakın burası komple kapandı. Şu kısmı, boyun kısmını da komple buradan böyle diktim. Artık pişmeye hazır tavuğumuz. Tavuğumuza böyle üzerini geçecek kadar suyunu ekledim. Ocağımın altını da açtım arkadaşlar. Şöyle kapağını da kapatıyoruz. Tam kapatmıyoruz ki taşma yapmasın. Tavuğumuz kaynadı. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kısık ateşte güzelce kaynamasını sağlıyoruz. Ve bu aşamada tuzunu da ekleyelim. Şöyle suyuna göre iki yemek kaşığı tuzumuzu ekledik. Ve yine şöyle kapağını hafif açık bir şekilde kapatıyoruz. Tavuğumuz biraz yumuşadı. Şöyle e, küçük kaseyle ısladığım nohutumu da ekliyorum içerisine. Nohutlarım da pişsin. Tavuğumuz pişti. Ocağımızın altını söndürdük. on su bardağı tavuğumu haşladığım tavuk suyundan tenceremin içerisine aldım. iki yüz milimlik su bardağı ölçümüz. Bulgurumuzdan da ekleyerek bulgur pilavımızı yapıyoruz. dört buçuk su bardağı bulgurumdan ilave ediyorum. Bulgurunuzun iriliğine veya ufaklığına göre bulgur miktarı değişebilir. Benim bulgurum orta boy bulgur. O yüzden dört buçuk su bardağı ekledim. on su bardağı da su ölçümüz arkadaşlar. Bakın bulgurumun büyüklüğünü de göstereyim şöyle. Daha önce ben daha irisini kullanıyordum. Daha iri böyle dövme gibi olan bulgur kullanırsanız arkadaşlar bir su bardağı bulgura üç su bardağı su ilave edebilirsiniz. Bulgurumuzu ekledikten sonra şöyle güzelce karıştıralım.
Pilavımız kaynadı. Ocağımızı kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Kapağını da kapatalım. Bu arada arkadaşlar ben tuzuna baktım. Biraz tuz ilavesi yaptım. Siz de tuzuna bakın. Damak tadınıza göre ayarlayın tuz miktarını. Pilavımız pişti. on beş dakika pilavımızı dinlendirdik ve üzerine yağını e, hazırlıyoruz. Tavamıza bir su bardağı zeytinyağı aldım. iki su bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı da lezzet katması açısından ekledim. Tereyağımız eridikten sonra tel şehriyemizden ekliyoruz. Şöyle yine iki yüz milimlik bardağımızla bir su bardağı kadar şehriyemizi de ekledik. Güzelce kavuruyoruz. Şehriyemizi karıştırarak güzelce kızarttık. Bu şekilde on on beş saniye dinlendiriyoruz. Pilavımızın yağını verelim. Şöyle. Bakın çok güzel kızardı şehriyemiz. Tavamızın içerisine de şöyle pilavımızdan alıp kalan yağını da ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir karıştıralım pilavımızı yağıyla, şehriyesiyle. O mis gibi oldu. Benim tavuğum bir de arkadaşlar köy tavuğu. O yüzden de çok lezzetli oluyor. Yani gezen tavuk misler gibi oldu. Pilavımızı güzelce karıştırdık. Kapağını şöyle hafif kapalı bir şekilde dinlendirebiliriz pilavımızı. Yarım saat kadar dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Yani on beş yirmi dakika da olur. Pilavımdan servis tabağıma aldım. Üzerine de tavuğumuzu tüm şekilde yerleştirdim. İsterseniz bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bu kısmındaki ipini aldım. İçindeki pilavı da böyle çıkardım. İsterseniz bu şekilde de çok güzel bir sunum olabilir. Tavuk etlerimizi didikledik. Orta kısmına da iç pilavımızı yerleştirdim. Şimdi hepsini harmanlayacağım. İç pilavla tavuk etlerini karıştırdım. Pilavımızdan servis tabağımıza aldık arkadaşlar. Üzerine de etli, iç pilavlı, muhteşem lezzetli olan etimizden ekledik arkadaşlar. Bu şekilde servis yapıyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.